Şu koşturan kuzu ufaklığın annesi öldü. Bu gece ölmüş annesi. Zaten hastaydı. Onu doğurdu, bir gün sonra o delibaş hastalığı dediğimiz hastalık, baktım belirtileri var. Biraz yaşadı ama işte on iki on üç günlük bu oldu. İki haftaya gelmek üzere. İşte annesi idare etti. Allah öyle şey vermiş biraz da. Doğumdan önce de olabilirdi o hastalık. O zaman da doğuramazdı yavruyu, ölürdü zaten. Yavrum nasıl annesini arıyor, bağırıyor öyle. Koyunlarla şey yaptım ama geliyor bunların yanına ama oradan bağırınıyor, annesini arıyor. İşte çocuk her zaman çocuk yavrum benim. Biberonla besleyeceğiz bakalım, inşallah şey olur ama işte ufak ufak ot yemeye falan da başlarsa kurtarır yavrum benim. Ama süt tabi vermek zorundayız çünkü çok küçük. Yavrum nasıl arıyor annesini, tabi alışmış şimdiye kadar hep annesi. Bak o tarafa bakıyor ki annesi gelecek mi diye bağırınca. Oy yavrum benim. Hele sabah annesinin ölüsüne nasıl bakıyor böyle. Oo. Yavrum benim.